Çocuklar bugün bütün, yarım, çeyrek. Bunu işleyeceğiz. Geçen yıl bütün, yarım, çeyreği işlemiştik. Bu yıl çocuklar bunların kesir sayısı olarak ifade edilişini işleyeceğiz. Tamam mı? Bütün dediğimiz zaman şu şekilde bir, bakın şekil çiziyorum. Çember çizdim. Bunu ne yapacağım? Bütün olabilmesi için tamamının taranması gerekiyor. Kesir sayısı olarak da kesir çizgisini çekiyorum. Burada çocuklar farkındaysanız payda 1'dir. Çünkü bir bütün. Bütünün kaç parçası taranmış?
1.
Evet, bir parçası taranmış. Ve bunu okurken çocuklar nasıl okuyorum?
1'de 1.
1'de 1 okuyorum. Bir de şunu inceleyelim. Yine bir bütün. Bu bütünü iki eş parçaya böleceğim. Bütün olabilmesi için kaç parçasını taramam lazım?
2.
Buradaki iki parçasını da taramam lazım. Öyleyse kesir çizgisini çekiyorum. Kaç parça var?
2.
İki parça var. Kaç parçasını taradım?
2.
İki parçasını taradım. Okurken de çocuklar
2'de 2.
2'de 2 olarak okuyorum. Bakın bu şekilde, tamam mı? Pay ve payda aynı olacak bütün kesirlerde. Çocuklar buraya bir şekil çizdim. Bu şekili 2, 4, 6, 8 eşit parçaya ayırdım. Bütün olabilmesi için kaç parçasını tarayacağım?
Tamam.
Evet. Bütün parçaların tamamını şu şekilde taramam lazım. Ancak o zaman bütün olur. Kesir çizgimi çektim. Kaç parça var? 8 parça.
8.
Kaç parçasını taradım?
8.
8 parçasını taradım. Bakın pay ve payda aynı. Eşittir birbirine, değil mi? 8. 8'de 8. Bu şekilde çocuklar bakın. Pay ve paydası aynı olan kesirler bütünü ifade ediyorlar. Tamam mı? Yarım. Şöyle bir bütün çiziyorum. Yarım dediğine göre kaç eşit parçaya böleceğim?
2.
Tam ortadan ikiye eşit bir şekilde bölüyorum, tamam mı? Kaç parçasını tarıyorum? Sadece bir parçasını tarıyorum çocuklar, tamam mı? Kesir sayısı olarak da nasıl ifade ediyorum? Kaç parça var? 2. Kaç parçasını tarıyorum? 1. Çocuklar burada size bir püf noktasını söylüyorum. Payda payın iki katı olacak yarım kesirlerde. Bu şekilde yani başka kesirlerin arasında da yarım kesirleri bu şekilde kolaylıkla bulabiliriz, tamam mı? Nasıl bunu okuyoruz çocuklar?
2'de 1.
2'de 2'de 1. İki parçanın sadece bir parçasını alıyorum. Bakın şimdi şu modelde inceleyelim. Bunu şu şekilde 4 eşit parçaya bölüyorum. Tamam mı? Bakın kesir sayısı olarak da kaç parça var? 4 parçası. 4 parça var. Bunun yarım olabilmesi için kaç parça tarayacağım?
2.
Sadece 2 parça tarayacağım çocuklar. Ve pay 2 olacak. Bakın payda payın 2 katı. Bakın 2 kere 2 4. Bu da çocuklar nedir? Bir yarım kesirdir. Tamam mı? Nasıl okuyorum ben bunu?
4,
4'te 2 olarak okuyorum.
2.
Tamam mı? Yani şu şekilde yazdığım zaman kesirleri bakın diyelim pay 3. Pay 3. Bunun yarım kesir olabilmesi için, yarımı ifade edebilmesi için payda kaç olacak?
6.
2 katı olacak. Tamam mı? 2 kere 3, 6. Mesela pay 7 diyelim. Payı 7 olan bir kesrin yarım kesir olabilmesi için payda kaç olacak?
14.
14. 2 katı olacak. Bu şekilde çocuklar payın 2 katı ise eğer payda bu kesirler nasıl kesirler?
Yarım.
Yarım kesirler diyoruz. Tamam mı çocuklar? Bakın çocuklar şuraya bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgeni şu şekilde 1, 2, 3, 4, ortadan da çektim. Bakın 2, 4, 6, 8, 10. 10 eşit parçaya böldüm. Yani çocuklar paydamız 10. Çünkü 10 tane parça var. Ben bunu yarım bir kesire dönüştürebilmem için payın kaç olması lazım?
5.
5 olması gerekiyor. Yani çocuklar paydanın yarısı kadar. Onun yarısı 5'tir. Öyleyse kaç alan tarıyorum?
5.
Bakın 5 alan taradım. Tam yarısını taradım. Yarısını taramadım. Ne oldu çocuklar? Bu bir yarım oldu. Bu şekilde çocuklar buluyoruz, tamam mı? Yarımları. Çeyrek var çocuklar. Bir bütün. Kaç eşit parçaya bölüyorum?
4.
4 eşit parçaya bölüyorum, tamam mı? 4 eşit parçaya bölüyorum. Kaç parçasını tarıyorum? Sadece bir parçasını tarıyorum.
1.
Ve kesir olarak da nasıl ifade edeceğim? Payda 4'tür, pay 1'dir.
4. 1.
Nasıl okuyorum bunu?
4'te 1.
4'te 1 şeklinde okuyorum çocuklar. Zaten bir kesrin, bir şeklin 4 eşit parçasının bir parçasına çeyrek dendiğini geçen yıllardan beri biliyoruz. Kesir olarak da bu şekilde ifade ediyoruz. Tamam mı çocuklar? Şimdi mesela şu modele bir bakalım. Ben bu modeli bu sefer şu şekilde 8 eşit parçaya bölüyorum çocuklar. 8 tane eşit parça var. Kesrimizin paydası nedir? Paydası 8'dir.
8.
Bunun çocuklar çeyrek olabilmesi için 8'in ne yapacağım? Kaç tanesini tarayacağım? Sadece,
2.
evet, sadece 2 tanesini tarıyorum. Öyle değil mi? O zaman pay nedir?
2.
2'dir. Bu da çocuklar çeyrektir. Çeyrekleri nasıl buluyoruz? Payda payın 4 katı olacak. Yani payı 4 ile çarptığımızda eğer paydayı buluyorsak bu kesirler çeyrek kesirlerdir. Bunu nasıl okuyoruz çocuklar?
8'de 2.
8'de 2 olarak okuyoruz. Tamam mı çocuklar? Yani mesela pay diyelim 3. Çeyrek olabilmesi için ne yapıyorum? 3'ü 4 ile çarpıyorum. 3 kere 4 12.
12. 12.
İşte çocuklar bu da bir çeyrek kesirdir. Mesela pay 4. Payda ne olacak çeyrek olabilmesi için? 4 kere 4 16.
16.
Pay 5. Payda ne olacak?
20.
20 olacak. Bunların hepsi çocuklar nedir? Bunların hepsi
Çeyrek. Çeyrek.
çeyrek kesirlerdir diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde. Böyle. Çocuklar burada modeller var. Şimdi bu modellerin kesir sayılarını yazacağız. Bütün mü, yarım mı, çeyrek mi olduğunu bulacağız. Tamam mı? Şimdi önce kesir sayısını yazalım. Kesir çizgimi çekiyorum. Kaç parça var? 4 parça var. Paydaya bunu yazdım. Kaç parçası taranmış?
4.
4 parçası taranmış. Gördünüz mü çocuklar? Bu kesiri nasıl okuyorum ben? Söyleyin.
4'te 4. 4'te 4.
4'te 4. Bakın. Farkındaysanız kesrin şekli tamamı taranmış. Bu şekilde bu ne oluyor o zaman?
Bütün.
Evet. Bu bütün olmuş.
Bütün.
Tamamı alınmış çünkü. Şimdi buraya gelelim. Kesir çizgimi çektim. Kaç parça var?
2. 2.
2 parça var. Kaç parçası taranmış?
1. 1.
Bir parçası taranmış. Gördünüz mü çocuklar? Bakın. 2'de 1. Ne oluyor çocuklar bu? Nasıl kesir oluyor?
Yarım. Yarım. Yarım.
Yarım kesir. Bakın payda payın 2 katı. Eğer bulamıyorsanız çocuklar şu şekilde de bulabilirsiniz. Pay 2 ile çarptığımda eğer payda oluyorsa, 2 katı oluyorsa bu yarım kesir demektir. Bakın 1 kere 2 2. Bu yarım kesirdir. Şimdi buraya gelelim. Kesim çizgimi çektim. Kaç parça var? Kaç parça var? 4 parça var.
4.
Kaç parçası taralı?
1. 1.
Bir parçası taralı. Nasıl okuyoruz çocuklar bunu?
1'de 4. 4'te 1. 4.
4'te 1 şeklinde okuyorum. Şimdi ben bunun işte bütün mü, yarım mı, çeyrek mi olduğunu şu şekilde bulabilirim çocuklar. 1'i bakın 4 ile çarptım. 1 kere 4, 4, 4 katı. O zaman bu nasıl bir kesir?
Çeyrek. Çeyrek.
Çeyrek kesirdir. Tamam mı çocuklar? Yani pay paydanın dörtte biri kadar olacak. 4 parçasının bir parçası kadar olacak. Tamam mı? Şimdi buraya geldim. Kesir çizgimi çekiyorum. Kaç tane parça var? 2, 4, 6, 8, 10. Paydaya 10 yazdım. Kaç parçası taralı? 1, 2, 3, 4, 5. Pay 5'tir. Nasıl okuyorum çocuklar bunu?
Onda 5.
10'da 5. 10 parçanın 5 parçası taralı sadece. Peki bu bütün değil. Belli değil mi? Bütün değil. Bütün olabilmesi için 10 parçanın 10'unun da alınması gerekiyor. O zaman bütün olur. Peki yarım mı çeyrek mi? Şimdi nasıl bulacağım?
Yarım. Yarım.
Evet. Payda payı farkındaysanız kaç katı? 2 katı. Evet. Öyleyse 2 katı olduğuna göre bu kesir nasıl kesir?
Yarım.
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 Yarımdır diyoruz. Tamam mı çocuklar? Şimdi buraya gelelim. Kesir çizgimi çektim. Kaç parça var sayalım. 3, 6, 9, 12. Paydaya 12 yazdım. Kaç alan taralı? 1, 2, 3, 4. 4 alan taralı. Nasıl okurum ben çocuklar bunu?
12'de 4.
12'de 4.
12'de 4 şeklinde okuyorum. Tamam mı? Şimdi bütün değil zaten. Bütün alabilmesi için ne olması gerekiyor? 12 parçanın 12'sinin de taranlı olması gerekiyor. Peki yarım mı çeyrek mi? Nasıl buluyoruz çocuklar? Bakalım paydaya. Paya hani 2 ile çarpsak 2 kere 4 8 olur. O zaman yarım değil. 4 ile çarptığımda da 4 kere 4 16 buluyorum. Ama payda 12. Öyleyse çocuklar bu ne bütün, ne yarım, ne de çeyrek. Çocuklar bu burada siz şaşırın diye konan bir şekil. Tamam mı? Yani buraya bütün, yarım, çeyrek yazmıyoruz. Hiçbiri değil. Bu şekilde. Şimdi buraya bakalım. Kesir çizgimi çekiyorum. Kaç parça var? 2, 4, 6, 8. 8 parça var. Kaç alan taralı? 2 alan taralı. Nasıl okuruz çocuklar bunu?
8'de 2.
8'de 2 şeklinde okuyoruz. Şimdi bakalım. Yarım mı çeyrek mi? 2 ile çarptım. 2 kere 2 4. O zaman yarım değil. 4 ile çarpıyorum. 2 kere 4 8. Bakın. Payda payın 4 katı. Öyleyse bu nasıl kesir?
Çeyrek.
Çeyrek kesirdir diyoruz. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde buluyoruz.